Sözcük yapısı konusuyla karşındayım. Daha önce ne çalıştık? Yapı bilgisinin giriş kısmını çalıştık, öyle değil mi? Şimdi buranın üzerine koyacağız ve sorularda karşımıza geldiğinde nelere nasıl dikkat etmemiz gerektiğini öğreneceğiz. Bu bölümde sözcüklerimizin yapılarını inceleyeceğiz. Hadi başlayalım o zaman. Yani başlığımız sözcük yapısı, öyle değil mi? Bir diğer adıyla da yapılarına göre sözcükler dediğimiz bir bölüm. Öncelikle temel bir soru kalıbımız var. Hadi beraber bakalım. Aşağıdaki seçeneklerde yer alan altı çizili sözcüklerden hangisi yapıca ya da yapı bakımından diğerlerinden farklıdır? Evet, en temel soru kalıbımız bu. Şimdi şuna dikkat etmek gerekiyor. Bizden sözcüğün yapısı istenmiş, öyle değil mi? Bir sözcüğün yapısı vardır, bir de cümlenin yapısı vardır. Cümlenin yapısı cümle türleri konusunun alt başlıklarıdır, bilgin olsun. Ama şimdi biz sözcüğün yapısından konuşacağız ve eğer bizden soruda sözcüğün yapısı istenmişse işte buradaki şemada da gördüğün gibi aklımıza basit sözcük, türemiş sözcük ve birleşik sözcük gelecek. Hadi bakalım basit sözcük ne demekmiş?